Ahmet Hakan, bir acayip adam, Levent Göktaş. Birinci perde, başarılı bir asker. Özel kuvvetlerde görev yapmış. Milliyetçi çizgide bir subay olarak biliniyor. Üstün cesaret ve feragat madalyaları var. İkinci perde, Ergenekon'dan cezaevinde. Beş yılı aşkın bir süre Silivri zindanında. Yani FETÖ'nün hedef aldığı askerler arasında. Yani FETÖ'nün kumpasına maruz kalanlar arasında. Üçüncü perde, Hablemitoğlu suikastını gerçekleştiren ekibin elebaşı olarak yeniden hapiste. İşin en ilginç tarafı ise şu, suikastı FETÖ adına gerçekleştirmiş olması. Yok böyle inişler ve çıkışlar, üç madalyalı kahraman askerken. Ergenekon'undan Silivri zindanına, yeniden kahramanlaşmışken, FETÖ tetikçiliğinden hapse, şaşkınlık içinde izlenecek bir hayat seyri. Yükseliyor, düşüyor, tekrar yükseliyor ve en sonunda bir daha yükselemeyecek şekilde düşüyor. Üstelik son düşüşü. Haberin devamı. Hablemitoğlu suikastı gibi nefretlik bir suç yüzünden. Son zamanların en acayip adamı benim için Levent Göktaş'tır. Kılıçdaroğlu ile ilgili delice merak ettiğim şey, adaylık için bu kadar hırs yapmasına bakıyorum. İlle de ben aday olacağım, diye tutturmasına bakıyorum. Adaylık umuduna sımsıkı sarılmasına bakıyorum. Ve aklıma şu soru geliyor, Kemal Bey, nasıl oldu da iki kez adaylığı başkalarına bırakabildi? Neden Ekmeleddin Bey ya da Muharrem Bey yerine kendisi aday olmadı? Ya da şöyle sorayım, adaylık hırsı, neden şimdi ortaya çıktı? Bu hırs, geçmişte nasıl oldu da bastırıldı? İktidar cephesi yanlış yapıyor. İktidar cephesinden son günlerde Kılıçdaroğlu yanlısı şu tür yorumlar geliyor, Kılıçdaroğlu'na operasyon çekiliyor. Adaylık Kılıçdaroğlu'nun hakkıdır. İmamoğlu ile Akşener kumpas peşinde. Falan. Eğer bu yorumların amacı Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını sağlamaksa, asla bu amaca hizmet etmez. Haberin devamı. Çünkü iktidar cephesinden gelen bu tür yorumlar, Kılıçdaroğlu'nun elini güçlendirmiyor, tam tersine zayıflatıyor. İktidar cephesi, Kılıçdaroğlu'nu istiyorsa, İmamoğlu'na tam destek vererek akıllıca bir taktik izlemiş olur. Neşet Ertaş Ahmet Kaya filmleri. Ahmet Kaya filmini, Ahmet Kaya'nın ailesi istemedi. Neşet Ertaş filmini, Neşet Ertaş'ın ailesi istemedi. Kafam karışık bu konuda. Bir taraftan, topluma mal olmuş sanatçılarla ilgili sinema filmlerinin çekilebilmesinin ailelerinin iznine bağlı olmasını yadırgıyorum. Bir taraftan da, önüne gelenin hiçbir yasal yükümlülüğü yerine getirmeden bu şahsiyetlerle ilgili film yapabilmesinin aileler açısından can sıkıcı olduğunu görüyorum. Bir karara varamadım yani. Haberin devamı. yedi adet yeni yıl kararı. bir. WhatsApp grup sayısı alabildiğine azaltılacak. iki. Sosyalleşmeye üşenilmeyecek. üç. Mutfaktaki yemek masası, altılı masaya dönüştürülecek. dört. Kedimseklerin arkadaş edinebileceği ortamlar kollanacak. beş. Cevizli baklava hariç endüstriyel şekere veda edilecek. altı. Yurt dışına çıkılacaksa batıya, hep batıya gidilecek. yedi. Aman yeter artık siyaset. İçimiz şişti vallahi, denilecek.